Araçları tek tek kontrol ediyorlar. Vatandaşın can ve mal güvenliği için denetimlerini sürdürüyorlar. Isparta İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri kentin belirli noktalarında denetimlerine devam ediyor. Emniyet ekipleri özellikle trafik düzeninin sağlanması ve kazaların önüne geçilmesi için sürücülere gerekli uyarılarda da bulunuyor. Bu doğrultuda ekipler son yirmi dört saatte kentte kapsamlı bir denetim gerçekleştirdi. Yapılan denetimlerde bin üç yüz kırk altı otomobil, yüz kırk sekiz otobüs ve otuz motosikletle sürücüleri kontrol edildi. Kusurlu bulunan iki yüz elli beş ve yirmi bir motosiklet sürücüsüne cezai işlem uygulandı. Ayrıca otuz iki araca da hatalı park nedeniyle idari para cezası verildi. Eksikliği tespit edilen ve çevreye rahatsızlık veren on üç otomobil ve iki motosiklet trafikten men edildi. Denetimlerin devam edeceği belirtilirken sürücülerin trafik kurallarına uymaları istendi.